Dayanamıyorum, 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 dayanamıyorum.
Sevincimizden parçayı paylaşmayı bile unuttuk. Bugünün işini yarına bırakma diye bir söz vardır ya. Biz dünü bugüne bıraktık. Annelerimize her bir günümüz kurban olsun. Yeter ki annelerimiz mutlu olsun. Yeter ki annelerimiz mutlu olsun. Şahsiyet açısından bakarsak benim annem var ama annesi olmayan çok insan da var. Belki birkaçına az da olsa bir anne duygusu hatırlatmış olabilir. Veyahut da çoğu insanı üzmüş de olabiliriz. Ama önemli olan annemizin, annelerimizin kıymetidir. Derler ya cennet anaların ayağının dibindedir. Ben belimin kırılacağını bilsem de eğilip bastığı toprağı öpecek güçteyim. Bir anne bir çocuğuna her zaman annelik yapabilir. Ama bir çocuk asla ikinci bir dönemde annesine çocukluk yapamaz. Ya bu zamanında çocuk olan şimdi evli olur veya sokakta bir serseri. Ben annemleyim. Biliyorum ki annem de benimle. İsterim ki annesinden uzak kalan da annesiyle olsun ve yavrusundan ayrı kalan anne de. Evet, dediğim gibi bugün dokuz Mayıs. Anneler Günü sekiz Mayıs'tı. Yani bir gün önce biz annelerimize en büyük hediyeyi gününde verdik. Elini öptük. Alnımıza koyduk. En kötü günümüz annemizle mutlu olduğumuz gün olsun. Hoşça kalın.
Dayanamıyorum, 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 dayanamıyorum.